İlkbaharın ilk günü 1 Mart akşamından herkese mutlu akşamlar. Kanal S Ana Haber'de yine 19.30'da sizlerle birlikteyiz. Gündeme baktığımızda yine seçimle meşgul olan bir gündemimiz var. Yine asayiş operasyonları da bugün oldukça fazlaydı. Ana Haber bültenimiz içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Ana Haber bültenimiz başlıyor. Samsun'da 3 ilçede operasyonlar yapıldı. Atakum, İlkadım ve 19 Mayıs ilçelerinde yapılan operasyonlarda 4 kişi gözaltına alındı. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde kaçakçılık suçlarıyla mücadele kapsamında çalışma yapan Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tütün mamullerine yönelik operasyon gerçekleştirdi. Atakum, İlkadım ve 19 Mayıs ilçelerinde bugün yapılan aramalarda çok sayıda boş makaron, dolu makaron, nargile tütün ele geçirildi. Olayla ilgili 4 kişi gözaltına alındı. İlkadım'da Kara Samsun mahallesinde yapılan operasyonlarda 1 ton 94 kilogram kaçak alkol ele geçirildi. Samsun'da 1 ton 94 litre kaçak etil alkol ele geçirildi. 29 Şubat 2024 tarihinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Müdürlüğü ekiplerince İlkadım ilçesi Karasamsun mahallesinde ele geçirildi. Kamyonet tarzı araçtan minibüse aktarım yapılırken suçüstü 1 ton 94 litre kaçak etil alkol ele geçirildi. Operasyon neticesinde EÜ ve HB yakalanarak 5607 sayılı yasaya muhalefet suçundan adli işlem yapıldı. Emniyette tamamlanan işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildiler. İnternet üzerinden dikiş makinesi, saç düzleştirici gibi ürünler sattığını belirtip daha sonra bu ürünleri göndermeyip insanları dolandıran kişiler Samsun, Ankara ve Mersin'de yakalandılar. Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince internet üzerinden ürün satma yöntemiyle Samsun ve Ankara illerinde iki şahsı dikiş makinesi satma vaadiyle toplam 3250 lira dolandırdığı tespit edilen TE, Ankara Emniyet Müdürlüğü ile yapılan koordineli çalışma neticesinde Ankara ilinde yakalanarak gözaltına alındı.
Diğer bir dolandırıcılık olayında ise Canik ilçesinde ikamet eden BK'yi internet üzerinden saç düzleştirici almak isterken 7.000 lira dolandırdığı tespit edilen EK ve UD, Samsun Asayiş Şube Müdürlüğü ve Mersin Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle yapılan koordineli çalışma neticesinde Mersin'de yakalanarak gözaltına alındı.
Uyuşturucu tacirleri otelleri mesken tuttular. Atakum'da Yeni Mahalle'de bulunan bir otelde uyuşturucu satışı gerçekleştirilen bir otelde tacirler suçüstü yakalandılar.
Atakum Yeni Mahalle Mahallesi'nde bir otelde uyuşturucu satışı yapıldığı bilgisi üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince operasyon düzenlendi. OA, OG, İS ve ZS isimli kişilerin kaldığı otel odasında yapılan aramada çok sayıda uyuşturucu, 3 ruhsatsız tabanca, 1 hassas terazi, 1 uyuşturucu kullanma aparatı, 9 tabanca fişeği ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında uyuşturucu ticareti yapmak suçundan soruşturma başlatıldı.
İlkadım ilçesinde Kale ve Kadıköy mahallelerinde gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarında 2 kişi gözaltına alındı.
Samsun Narkotik Şube Müdürlüğü ekiplerince İlkadım Kale ve Kadıköy Mahallesi'nde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonlarda 3095 adet sentetik ecza hap, 128 adet tabanca fişeği ele geçirildi. Uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 7700 lira para ele geçirildi. Operasyonlar neticesinde iki şahıssa yakalanarak gözaltına alındı.
Vezirköprü'de maalesef üzücü bir olay yaşandı. Henüz 17 aylık olan Yiğit Eren Akça yediği nar tanesinin nefes borusuna kaçması sonucu hayatını kaybetti.
Eren. Aba. Bay bay hadi abam.
Vezirköprü Karkucak Mahallesi'nde meydana gelen olayda 17 aylık Yiğit Eren Akça evlerinde nar yerken nar tanesi bebeğin nefes borusuna kaçtı. Ailesi tarafından nefes almakta zorluk çektiği fark edilen bebek Vezirköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yiğit Eren Akça yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Henüz 22 yaşında olan Fuat Can Kavas çarşambada evinde ölü bulundu.
Çarşamba Sungurlu Mahallesi'nde meydana gelen olayda Fuat Can Kavas evindeki yatağında hareketsiz halde bulundu. Olay polise haber verildi. Sağlık ekipleri Fuat Can Kavas'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Kavas'ın cansız bedeni otopsi için Çarşamba Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Halit Doğan bugün programları kapsamında 19 Mayıs ve Yakakent'i ziyaret etti.
Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan vatandaşlarla buluşmaya, şehrin sesine kulak vermeye devam ediyor. Seçim programlarıyla 19 Mayıs ve Yakakent ilçelerini ziyaret eden Doğan, yeşilin, mavinin, göz kamaştıran güzelliklerin diyarı 19 Mayıs ve Yakakent'teydik. Büyük bir turizm potansiyeline sahip ilçelerimizi hep birlikte daha ileriye taşıyacak, Samsun'u bölgenin, ülkemizin turizm merkezi haline getireceğiz. Sahili ve doğal güzellikleriyle göz kamaştıran 19 Mayıs ilçemizi ve kanyonu, doğal gölleriyle misafirlerimizin ilk duraklarından olan Yakakent'teydik. Her iki ilçemizde kültürel olarak ve sahip olduğu doğal güzelliklerle dikkat çekiyor. Deniz ve dağlarıyla görsel şölen oluşturan bu iki güzide ilçemizin hemşerilerimizden de aldığımız dönüşlerle diğer ilçelerimizde de yapacağımız gibi potansiyellerini daha yukarı çıkaracağız. 17 ilçemizin tamamıyla Samsun'umuzu daha ileriye taşıyacak, 31 Mart yerel seçimlerini Cumhur İttifakımızın zaferiyle taçlandıracağız, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Cevat Öncü MÜSİAD'ı ziyaret etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, MÜSİAD Samsun'u ziyaret etti. MÜSİAD Samsun Başkanı Hasan Tahsin Şengül ve üyelerle bir araya gelen Öncü, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevi bize nasip olursa şu iddiamız var. Sanayiyi, istihdamı konuşacaksak işte bu kurumlarla tartışacağız. Beraber konuşacağız, fikir alacağız, ortak akıl oluşturacağız diye konuştu.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi de yapılan anketlere tepki gösterdi ve algı yapıldığını söyledi.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi, ORC Araştırma Şirketi'nin yayınladığı anketle ilgili AK Parti adayının %35, kendilerinin %27 gösteren çalışmanın algı operasyonu olduğunu ifade etti. Tüfekçi, kendilerinden bağımsız yapılan anketlerde önde gittiklerini gördüklerini belirterek, Sayın Doğan %30'un altında, bizse %30'u zorlar durumdayız. AK Parti'nin adayı Sayın Doğan'la aramızda 0,8 oranında fark var. Onlar da biliyor ki sahada biz varız. Onlar da biliyor ki her geçen gün büyüyen bir etkimiz var. Bizi tanıyan neredeyse herkes oyumuz sizin diyor. Samsun değişim için kararını vermiş durumda. Özellikle kadın seçmenimiz ki onlara buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Diyorlar ki Samsun'a kadın eli değmesi bir yana Samsun'da kadınların siyaset tarihini değiştireceklerini söylüyorlar. Kısacası sahadayız. Şükürler olsun ki gönülden gönüle kurduğumuz bir bağımız var, dedi.
AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Mimar Özlem Maraş, Atakum Belediyesi'ne ziyarette bulundu.
Atakum Belediyesi'ne ziyarette bulunan Cumhur İttifakı AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Mimar Özlem Maraş, biz seçim koordinasyon merkezimizi kurup Bismillah diyerek seçim çalışmalarımıza başladıktan hemen sonra ilk iş olarak belediyemizi ziyaret ederek önümüzdeki dönemde birlikte mesai yapacağımız arkadaşlarımızla tanışmak istedik. Ve hem idari personellerimizle hem de saha personelleriyle bir araya gelerek onlarla görüş alışverişinde bulunduk. Önümüzdeki dönemle ilgili düşüncelerimizi kendileriyle paylaştık. Onlar da sağ olsunlar bizleri çok iyi karşıladılar. Biz konuştuk, onlar dinledi. Onlar konuştu, biz dinledik. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Neticede işini layıkıyla yapan her bir mesai arkadaşımız bizim için baş tacıdır. Kendilerine de ifade ettiğimiz gibi hiçbir çalışanımız endişe etmesin. Biz kimseye karşı ön yargılı değiliz, olmayız. Hele ki işini doğru düzgün yapan tüm mesai arkadaşlarımız içlerini ferah tutsunlar. Bizim amacımız Atakum'a hizmet etmek. Basit, kısır tartışmaların uzağında sadece hizmet etmeye odaklanmış bir anlayışla Atakum için geliyoruz.
AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz seçildikleri takdirde hiçbir işçinin ekmeğiyle oynamayacaklarını söyledi.
Cumhur İttifakı AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz, her partiye, her partinin adayına saygımız var. Ama kimse kusura bakmasın, İlkadım'ı yönetilemez hale getiren, İlkadım'ı kaosa sürükleyen, hem belediyeyi hem ilçeyi maddi ve manevi anlamda bataklığın içine sokmuş, sonra da dürüst başkan diye afişlerde boy boy resimlerini astırmış birisine saygı duymamız beklenmesin, dedi. Ayrıca belediyede çalışan işçiler için buradan özellikle altını kalın çizgilerle çizerek söylüyorum. Bizim AK Parti belediyeciliğinde kimsenin ekmeğiyle oynamak gibi bir şey asla yoktur. Hiçbir işçimizin ekmeğiyle oynamayacağız. Bizim çalışan, işini bilen, işini iyi yapan çalışmalarımız başımızın tacıdır. Dedikodulara kulak asmasınlar. Hiçbir işçimizi işten çıkarmayacağız, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım Belediye Başkan Adayı Murat Şenel, anketlerin kendilerinden yana olduğunu söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Murat Şenel, parti genel merkezimizin, il örgütümüzün düzenlediği ve bir kısmı halen devam eden anketlerde partimizin ciddi bir yükseliş gösterdiğini, kenti yönetmeye aday parti konumunda ivmenin yükselme eğiliminde olduğunu görmekteyiz, dedi.
Canik Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı AK Parti Canik Belediye Başkan Adayı İbrahim Sandıkçı düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüllerini takdim etti.
Canik Belediyesi ve Canik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle ilçede düzenlenen Kudüs'ün izinde Bilinçlenme Yolculuğu projesi kapsamında düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrenciler ödülleriyle buluştu. Resim, mektup ve şiir kategorilerinde dereceye giren öğrenciler ödüllerini Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı'nın elinden aldı. İsrail'in uluslararası hukuku yok sayarak Filistin'e yönelik saldırılar gerçekleştirmeye devam ettiğini ifade eden Başkan Sandıkçı, terör devleti İsrail, Filistinli kardeşlerimize yönelik soykırım yapmaya devam ediyor ifadelerini kullandı.
Tekkeköy Belediye Başkanı ve Yeniden Refah Partisi Tekkeköy Belediye Başkan Adayı Hasan Togar 6 yeni projesini açıkladı.
Tekkeköy Belediye Başkanı ve Yeniden Refah Partisi Tekkeköy Belediye Başkan Adayı Hasan Togar, Sevdam dediği Tekkeköy'ün her noktasında yeni çalışmalar ve projeler açıklayarak 10 yıllık yönetiminde köyden kente dönüşen şehrin gelecek 5 yıllık vizyonunu ortaya koydu. Vatandaşlarla iç içe onların ihtiyaçlarına dikkat eden bir anlayışla çalışan Başkan Togar, bu hususlara dikkat ederek hazırlanan 6 büyük ve önemli projeyi daha kamuoyunun beğenisine sundu. Dün Kutlukent Pazar yerinde vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Togar, sonrasında Kutlukent esnafına ziyaretlerde bulunarak talep ve önerilerini dinledi. Togar, Tekkeköy için, Kutlukent için bir hayalim var diyerek Kutlukent Sevgi Bahçesi, Kutlukent Lisesi, Tıbbi Cihazlar Lisesi Yurdu, Cemal Yeşilyurt Bulvarı, Kutlukent Aile Sağlığı Merkezi, Saklı Bahçe Kafe ve restoran projelerini ortaya koydu.
19 Mayıs Üniversitesi istihdam garantili kurslarını açtı.
Samsun'da elektrikli otomotiv sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda açılan kursla 21 kişiye 19 Mayıs Üniversitesi tarafından otomotiv elektrikçisi temel eğitimi ve sertifikasyonu verilecek. İş garantili kursu tamamlayan kursiyerler, sanayideki elektrikli otomotiv sektöründeki iş yerlerinin teknik servislerinde görev alacak.
Bugün elektrikli araç tamiri ve bu noktada Ar-Ge çalışmasının altyapısını oluşturacak bir projenin başlangıç günü, eğitimin başlangıç günü.
SOİS Derneğimizle yaptığımız bir protokolle Türkiye'deki, dünyadaki elektrikli araçlar sektördeki gelişmeleri dikkate almak suretiyle sektörün nitelikli insan ihtiyacını karşılamak.
Ana haber bültenimizde sırada spor haberleri olacak. Kameralarımızı Esra Vural'a çeviriyoruz.
Herkese mutlu akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Yılport Samsunspor'dan geliyor. Samsunspor Trendyol Süper Lig 28. haftasında pazar günü saatler 13.30'u gösterdiğinde deplasmanda Başakşehir FK ile karşılaşacak. Bu karşılaşmada ise kırmızı beyazların hedefi ise mutlak galibiyet.
Yılport Samsunspor Trendyol Süper Ligi 28. haftasında deplasmanda Başakşehir Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Maç pazar günü 13.30'da Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda gerçekleşecek. Kritik karşılaşmada kırmızı beyazlıların hedefi rakibini yenip hem galibiyet serisi elde etmek hem de alt sıralardaki rakipleriyle puan farkını açmak. Kırmızı beyazlılarla Başakşehir daha önce 9 kez birbirine rakip oldu. Bunların 3'ünü Yılport Samsunspor kazanırken bir karşılaşma beraberlikle sonuçlandı. Başakşehir ise 5 galibiyet aldı. İlk devrede oynanan karşılaşma ise 0-0'lık beraberlikle sonuçlandı.
Evet, sıradaki haberimiz ise Samsunspor'un yetenekli oyuncusu Carlo Holse'den geliyor. Holse taraftardan övgüyle bahsetti.
Kırmızı Beyazlıların yetenekli oyuncularından Carlo Holse açıklamalarda bulundu. Futbolcu forma giydiği takımlarda ihtiyaç duyulduğu zamanlarda farklı mevkilerde mücadele edebildiğine değinerek tüm hayatım boyunca tek bir pozisyonda oynayan biri olmadım. Her zaman hocalarımın istediği pozisyonlarda veya oyuncu eksik olduğunda takımın ihtiyacı doğrultusunda farklı pozisyonlarda oynadım. Bazen 10 numara olarak, bazen forvet, bazen kanat, bazense bek olarak oynadım. Geldiğimiz her yerde Türkiye'deki stadyumların atmosferinden bahsedilir. Bizim stadyumdaki atmosferi bilmiyordum. Çok olumlu bir sürpriz oldu. Muhteşemdi. Her iç sahada atmosfer inanılmaz oluyor diye konuştu.
Sıradaki haberimiz ise bu sefer amatörden geliyor. İlyasköy Spor Futbol Akademisi'nden geliyor. Akademi gelecek nesillerdeki yetenekli futbolcuları yetiştirmek için mücadelelerine devam ediyor.
İlyasköy Spor Futbol Akademisi bünyesinde yaklaşık 220 genç sporcuya eğitim veriliyor. Birçok müsabaka ve yarışlarda önemli başarılara imza atan İlyasköy Spor Futbol Akademisi'nin hedefi ise hem ahlaklı bireyler yetiştirmek hem de geleceğin yıldız oyuncularını keşfedip Türk futboluna katkı sunmak.
Evet, akademi diyoruz. Dediğimiz gibi Samsun spor kenti. Bu bağlamda da tabii ki özellikle futbola yeteneği olan sporcuları bulup yetiştiren herkesi de buradan bir kez daha tebrik etmek gerekiyor. Çünkü geleceğimiz olan çocukları spora alıştırmak ve onların yeteneklerini ortaya çıkartmak bambaşka bir duygu tabii ki efendim. Evet, spor haberlerimiz bu şekildeydi. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz ama sözü tekrar Gürkan'a veriyoruz. Hava durumuyla sizlerle olacak.
Teşekkürler Esra. Şimdi havanın notlarına bakacağız. Takvim yapraklarına göre artık bahar aylarına girdik. İlkbahardayız. Mart'ın ilk günündeyiz. Bakalım Mart'ın ilk hafta sonunda nasıl bir hava bizleri bekliyor. Samsun'da parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. En düşük ve en yüksek sıcaklıklarsa şu şekilde. İlk adım 6.17, Atakum 6.17, Canik 7.18, Tekkeköy 3.22, 19 Mayıs 6.18, Alaçam 3.18, Asarcık 3.15, Ayvacık 6.17, Bafra 7.15, Çarşamba 4.14, Havza 3.16, Kavak 5.17, Ladik 2.16, Salıpazarı 5.17, Terme 4.13, Vezirköprü 3.17 ve Yakakent 4.16 derece şeklinde olacak. Kanal S Ana Haber Bülteni'nden bugünlük bu kadar diyelim ve önümüzdeki hafta yine aynı saatte Kanal S ekranlarında buluşuyor olalım. Hoşçakalın.